Selam herkese. Bugün sizlerle beraber değişik bir video çekeceğiz. Hem eğlenceli hem de heyecanlı olacak. Bir süredir artık yeni yeni ekranda görmeye alışık olduğunuz birinin bugün doğum günü. Şimdi bugünkü videonun konusu ne? Önce zengin oldum şakası yapacağım Arif'e. Ondan sonra da kendi hediyesini ona takdim edeceğim. Ayrıntıya girmeyeceğim. İzleyin görün dostum. Keşke bana da biri öyle şaka yapsa. Şaka olsa da yani güzel şaka, ben mutlu olurum yani. Şakası bile güzel. İlk videolarıma bakarsanız bir bit pazarı videom vardı. Orada böyle Osmanlı parası veya eski Türk liraları falan almıştım. Şu an bunları zengin olduk şakası için kullanacağım. Evet, şimdi testini yapacağız. Paralar çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bir de paralar mutlaka cebimde olmak zorunda veya işte bir yer bir yere koyacağım yani, ya poşetli ya poşetsiz. Anlayacaksınız sebebini. Çantada olursa çıkarırken görür. Fena çalışıyor. Tamamdır, çok güzel. <laughs> Evet, mekana geldik arkadaşlar. Burada daha öncesinde doğada bir gün videosu çekmiştim. Böyle bir yerde.
Gelse çekeyim.
He?
Bana niye ver?
Bu arada Arif biliyor doğum gününü kutlu... Ya konuşamadım. <laughs> Doğum gününü kutlayacağımızı biliyor yani. Böyle bir yerde doğum günü kutlaması nasıl sizce arkadaşlar? Bakın şöyle. Üstünü kapatmayı planlıyoruz. Yağmur yağma ihtimaline karşı size yemin ediyorum demin arabada gelirken, yani bu dağa tırmanırken baksana ne kadar yüksekteyiz, bir çek. Aşırı bir rüzgar vardı. Şu dipte bile aşağıda hani dersiniz ki rüzgar olmaz. Aşağıda felaket rüzgar vardı. Dedik tamam donacağız ama arabayla geldiğimiz için dedik hadi arabaya gideriz, arada ısınırız falan, bu videoyu çekelim diye başka yerleri çekiyor o sırada. <laughs> Burada şu an size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yemin ediyorum üstümdekileri çıkarayım yine esmiyor.
Merak etme.
O derece bir güzel hava var, sanki yaz ayı gibi bir hava. Yani aşağısı buz gibi, arabada gelene kadar camlar inik, donduk. Evde deseydik bugün yağmurlu çıkmayalım, gerçekten böyle bir şey kaçıracaktık. Şimdi malzemeleri çek kanka. Burada bayağı bir malzeme aldık. Şimdi bağlamayı getireceğim. İşte yiyecek, içecek. Yiyecekleri her şeyi bir getirelim kanka.
Tamam. Bro var ya fena çıkıyor. Sen bunu bir şey yap.
Kanka bura çok
Reels, Reels videosunu al çek kanka. Bana da ver kanka.
Ee,
Çantayı bana ver istersen.
tamam. Şimdi bağlamayı ben alıyorum. Streç filmle bir an önce yağmur yağmadan üstümüzü kapatalım. Aslında çok fikir var aklımda. Oturak yapabiliriz böyle salıncak gibi. Hani sabit ama sallanmayan veya e, etrafımızı ya şeyden, rüzgardan korumak için şey yaparız ama rüzgar yok. Konuşmaktan yoruldum. Ya biraz reklam gibi olacak ama bu videoda hiçbir reklam yok. Poşetler moşetler gözükecek de kusura bakmayın. Oradan bir tur sar, şimdi çeke çeke diğer ağaca getir ha.
Ama düşmesi iyi işte. Bağlamam lazım.
Aynen.
Bu ne lan?
Bro, Streçville bitmiştir.
Bu ne lan?
Bro.
Ha?
Bitti.
Tamam, <laughs> şu an şu yaptığımız şeye bak ya.
Abi bu ne ya?
Ama arkadaşlar bir şey buldum galiba, bir dakika. Önce bir göstereyim. Çok güzel oldu da.
Ha?
Bir dakika. Bu ne lan? Oha. Bu değerli bir şey mi?
Ne lan? Para mı?
Ha. Ama eski bir şey belli. Allah Allah. Dur bir dakika, dedektörü alıp geliyorum. Bugün bir şans var. Yağmurlu günde böyle güzel bir hava. Bir şans var belli de. Oha.
Ne oldu?
Bu ne oğlum? Bir sürü var.
Ne ki?
Para.
Hani?
Oha, zengin olduk lan.
Ne ki lan?
Bilmiyorum, para var bir sürü. Hepsi bitiyor lan bak. Arkadaşlar acayip şeyler oluyor. <laughs> Acayip şeyler oluyor. Oha. Yemin ediyorum şurada ayağımın ucundaydı, gözüme yansıdı.
Ne ki lan bu?
Bilmiyorum.
Ya bunları araştırak kanka.
Arkadaşlar kaç yılı diyor?
Ha?
Eski para belli de kaç yıl acaba?
iki yüz on iki lira.
iki yüz on iki ne? O, o bayağı değerli.
bin dokuz yüz altmış altı.
İnternetten bakalım, şöyle bir videoya da göstereyim. Arkadaşlar bunları bilenler yoruma yazsın. Biz de şimdi araştıracağız. Bakayım dur bir. Arkadaşlar bu arada çekiyor mu şu an?
Aha.
Dönüşte kuyumcuya soracağız onları. Kanka sence zengin ol- olma şansımız var mı?
Kanka zengin olma şansımız var, var mı bilmiyorum ama inşallah oluruz. Araba fena gidiyor.
Fena da. Kanka sence zengin olma şansımız var mı? Ben çok heyecanlandım.
Kanka bilmiyorum.
<laughs> Yemin ederim.
Kararsızım.
Heyecan var mı? Yemin ediyorum yarı yarıya.
Var tabi.
Vallahi bak.
Vallahi var.
Vallahi yarı yarıya.
Vay ne, ne yapıyorsun sen şimdi?
Beraber geldik.
Evde şeyleri getirek ya.
Ben mi?
Oğlum ateşi nasıl yakacağız ya? Onu düşün.
İyi ki doğdun. <laughs> İyi ki doğdun.
Oha.
Al bu da benim hediyem.
Eyvallah kardeşim.
<laughs>
Bu ne lan?
Bu da benim hediyem. <laughs>
Oha Muro.
Bu arada paralar yalandı. <laughs> Yemin ediyorum.
Nasıl?
Paralar yalandı. Ben bit pazarından almıştım.
Ha. Yemin et.
Vallahi bit pazarından almıştım.
Oo.
Bit pazarından aldım. Demin oraya videoda izlersin. Kendim koydum.
Kanka teşekkür ederim valla.
<laughs> Hayırlı olsun kardeşim. Doğum günün kutlu olsun.
E, çakmak da almışsın.
Her şeyi ben düşündüm. Dedim ki ne alabilirim abi? Bu adam takı da seviyor, saat de seviyor, e, cüzdan da seviyor. Dedim hepsi ayrı ayrı değil de hediye paketi olsun. Bu şekilde.
Kanka valla çok güzel. Gerçekten çok beğendim.
<laughs> Şu da Zippo, onu dolduruyorum falan.
Ha, içi var, içinde var mı ateş?
Değişik bir şey. Deneyelim. Bakalım, fena yanar o. Ateş çok güzel yakar o. Bu da benden küçük bir hediye. Paraları da <laughs> koymuştum. Demin şey yaparken hışırt sesini duymadın mı?
Ne?
Yanıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Bakalım yanıyor mu?
Toter.
Aa, pastanı da onunla yakalım, anlamı olsun.
Aa, ip var kanka.
İpi mecbur, ipi amacı o. İp yanıyor zaten. Hatta o ip bitince tekrar takıyorsun yenisini. Şimdi doğum günü pastasını da aldık. Tabii onda haberi vardı. Çünkü illaki haberi olacaktı. Doğum günü pastasını koyacak bir yer yok. Ondan haberi vardı. Hediyeden yoktu ama.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olasın kanka tekrardan.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah. <laughs> Ne demek?
Ben çekeyim seni.
Al çek.
<coughs> Öldüm lan.
Ama bir şey değil mi? Sabah paralar var mı yok mu evde bilmiyordum. Dedim inşallah vardır. Yoksa şakayı yapamayacağım.
Ver kanka, birini istersen bana ver.
Şimdi yemek yiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir manzarada. Arkadaşlar şimdi ateş yakacağız da yani ateş önemli abi. Olmazsa gerçekten olmuyor. Yani ne gerek var diyebilirsiniz. Şimdi pasta falan keseceğiz. Burada ateşimiz de yansın. O sırada manzaraya karşı yiyelim. Ha, bir amacı yok. Çünkü şu anda hava da sıcak. Ama yine de ateş ya bilmiyorum adet gibi böyle çok güzel oluyor ya. Hani sonuçta ormana zarar vermeden şey yapıyoruz. Şu aşağıda gördüğünüz yerden, daha önceden gittiğimiz yerden ben su doldurup arabayla şöyle gidip geleceğim. Arif de burada. Toprakla da söndürürüz de su garanti olsun ya. Çünkü şimdi bu araziyi yakması çok sıkıntı biliyor musun? Buradan bir uçuşan kül. Arif orada bekliyor. <laughs> Dedi umarım başıma tek başınayken bir şey gelmez. Şimdi abi olsun bak, ateş için ta şey pardon. Su için ta nereye gideceğim? Ya, aman aman uzak değil de. Yine uzak yani, değmez hani yol çukurlu olduğu için insan üşenir. Şöyle bir tahminimce tam bir kilometrelik yolum var. Bir bin metre yani kısa. O şekilde yani asfalt olsa hızlı gidilir de işte toprak yoldan bu şekilde gideceğim. Ama sürprizim nasıldı? Abi çünkü ben tek bir hediye sevmiyorum ya. Hani insanın asıl gönlünde olan hediyeyi bilemezsiniz. Yani ne bileyim sadece bir saat alırım. Adamın mesela cüzdana ihtiyacı vardır, anladın mı? Saat daha pahalı ama adam cüzdan istiyordur mesela. Hepsi olsun yani, bu şekilde ince düşünceliyim. Şöyle bir yer var. Ya burası su kuyusudur bence de. Başka ne olacak ki? Ama üstü kapalı işte. Keşke bir musluğu falan olsa. Belki arkada çeşme vardır. Hiç arkaya da ileri doğru gitmedik. Para şakası da çok güzeldi. Toprağa da buladım parayı. Para parlıyordu da böyle. Evet arkadaşlar, suyu doldurmaya geldim. Arif muhtemelen şu tepede bir yerde beni izliyor. Ama çok ilginç ya. Tepedeyken biz burayı net görüyorduk. Buradan oradan biri bizi izliyor mu? Göremiyoruz. Çok garip. Oo, burası sanki daha bir açılmış mı? Ne olmuş? Biz o günü geldiğimizde. Ha, suyu azalmış. Aynen dediğim gibi ara sıra azalıyor, çoğalıyor falan. Şimdi burada doldurayım da hemen bir saniye. Telefonu sabitleyebileceğim bir yer yok ya. Tripodu almadım. Evet, Arif'in yanına geldim. O da boş durmamış tabii ki. Helal olsun, ta aşağı inmiş abi. Vallahi billahi riskli hareketler. İnmiş aşağı. Böyle yanacak şey bulmuş. Zaten on litre su var her ihtimale karşı. Böyle fenasal bir ara ateş yaktık. Yalnız bizdeki mantığa bak. Suları biraz daha ateşe yakın koyak da sular yansın. <laughs> Arkadaşlar şimdi Arif lavaboya gitti. Ben de pastayı ayarladım. Bu arada çok lezzetli duruyor pasta ya. Yemin ediyorum. Pasta sever biri olarak. Hadi yan. Geliyor mu lan? <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Lan bu bitmiş mi? Yo.
Rüzgar çakmağı diye aldık, yanmıyor ya. Ateşi keşke şu.
Tuvalet bulamadım lan.
Harbi mi?
Ne yapıyorsun lan?
Bir şey yapmıyorum. Onu <laughs> korktum, tövbe tövbe. <laughs> Dur. Gelme. Gelme. <laughs> İyi ki doğdun. <laughs> İyi ki doğdun Arif.
Eyvallah. Oo.
Bunları yakamadım. Yanmadı şerefsizler.
Niye?
Yanmadılar.
Oğlum. Ya.
Şöyle bir doğum günü.
Eyvallah kanka. Teşekkür ederim.
<laughs>
Kanka gel şöyle bir fotoğraf çekeyim.
Dayı neyle gidiyor lan öyle? Oha. Üç tane vagonla gidiyor dayı.
Kanka olmasım geldi.
Buraya tırmanasın geldi.
Ha, sen lan lavaboya gittim.
Niye abi? Peki niye böyle bir şey? Bir anda mı?
Bir anda gaza geldi.
Bir anda. Ya şimdi mesela oradan düştün, yuvarlandın. Ben de arabayla gitmişim su almaya. Ne diyeceğim? Arif bir anda dağa tırmandı, düştü.
Düştü. Bak, doğum günü olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Doğum günüsü olan arkadaşlarımız.
Doğum günüsü.
<laughs>
<laughs> Hastanede kutlamak nedir? Herkes kutluyor.
Çocuk.
Bir farkımız olsun. Bir de millet milleti niye rahatsız ediyorum? Ben kafede böyle kafa dinleyeceğim. Eşimi dostumu almışım. Biri orada doğum gününü kutluyor. Tanımıyorum etmiyorum. Bana ne?
Hayır.
Müzik niye açmıyoruz? Dur. <laughs> Yeterli video.
Hı? Arkadaşlar doğum günümü kutlayın ama.
Yorumlarda kutlasınlar.
Acaba kız arkadaşım biliyor mu benim doğum günüm ne zaman?
Biliyordur ya. Sen söylediysen bilir. Söylemediysen nasıl bilsin?
Oğlum ben nasıl söyleyeyim? Ben kıza diyeyim ha bugün benim doğum günüm bana hediye.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Acaba biliyor mu gerçekten bu?
Like atsın biliyorsa, bilmiyorsa dislike atsın.
Aynen öyle. Görmedin mi?
Ne lan?
Lan tilki ya da çakaldı.
Allah Allah.
Yemin ediyorum çabuk ya çabuk.
Ben senden pastayı alak diye pastayı yer o. Aa. Aa. Yok kaçtı. Sen onu nasıl gördün? Pasta ne ayakta? Yemiş mi?
Yok lan.
Allah Allah. E o ne yapıyordu burada peki?
O, o buradan gitti. O gelirken gördüm.
Dur kayıtları izle. Yoruldum ya. Ta şuraya gittik. Şuraya bir yere gittik işte, gösteremem. Şuradan bayağı ulumalar geldi arkadaş. Uluma demeyeyim de böyle çakal sesleri geldi böyle te uzaklardan.
Hı.
yirmi yirmi beş tane böyle abartısız. Sonra işte Arif cevap verdi falan. Sonra sustular. Oraya video çekmedim ya işte, unutuyorum.
Ormanın kralı benim dedim ha?
Demin var ya buralar yankılandı, bu dağlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Ama bugün arkadaşımın doğum gününün hatırına e, like atın bence. Şöyle manzaralı çeksin. Üstüm başım tam toparlayamadan çıkışı yapayım dedim. Yani sanki burada kalmışız da şu anda gidiyormuşuz gibi bir hava var. Gün batıyor. Ee, çok güzel bir an var şu anda. Ben nasıl anlatırım bilmiyorum. Giderken biraz çekeceğiz arabaya kadar.
Kendinize iyi bakın. Bir doğada bir gün videosundan sonuna geldik. Güzel şaka yaptım ama Arif'e.
Aynen.
Zengin olduk sandım yani.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ee, İnşallah bir gün. İnşallah bir gün. <laughs> Her şakanın altında bir gerçek vardır.
Like atmayı unutmayın.
İnşallah bir gün.
İlla ki. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün doğum günümdü. At, Muro kanka her şey için teşekkür.
Ee, elin çıkmıyor değil mi? Ha, tamam.
Yo, yo, her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim kanka. Estağfurullah. Ben de sana teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Geldin.
Rica ederim.
Ee, güzel bir sürpriz yapacağıma inandın.
Aynen.
Geldin.
Ve ne, ve ne diyoruz?
Teşekkürler.
İyi ki.
İyi ki doğdun Arif.
Arif.
İyi ki doğdun Arif.
Arif. Teşekkür ederiz her şey için.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Muro senin bir fotoğrafını çekeyim mi burada?
İyi ki doğdun Arif.
Ya da yeter. Oğlum fena çıkıyor daha orada.
Kanka yok yok gidelim. <laughs> Şurayı da çekmeni istedim.
Hadi yeter mi?
Dur kapatmanı.
Nereye?
Ha, burayı da çek böyle dedim ya, tam böyle sanki burada kalmışız gibi bir gün doğum anı var sanki böyle bir hafiflik var yani.
Evet, gördüğünüz.
Bir de şey e, nasıl diyeyim size? Böyle bir dinlenmiş hissediyorum ya. Bugün çok dinlenmiş hissediyorum.
Abi o kadar huzurlu buldum ki uyu, uykum geldi.
Acayip huzurlu ya.
Bak yemin ediyorum sanki burada bugün bugün dünden beri sanki buradayım uyumuş gibi hissettim.
Aynen öyle.
Bak yemin ediyorum ha, öyle bir his var.
Aynen öyle. Neyse kapatalım, görüşürüz.
Allah'a emanet beyler ve bayanlar, kendinize iyi bakın.